Peki Elif. Diyelim ki bu Ali'nin resmi. Ne değişecek hayatında?
Her şey. Farkında değil misiniz siz? Ben Ali'yi çocukluğumdan beri tanıdığım için, her şeyini bildiğim için, her şeyimle onu sevdiğim için yıllarca hasretine göğüs gerebildim. Ben dürüst bir adamı çok sevdim diye şu an bir başkasını öpemiyorum. Eğer bu adam Ali ise ve Ali bana yalan söylemişse hayatımdaki her şey yalan demektir.
Her şey yalan Elif. Benim hayatımdaki her şey yalan. Tek gerçek sensin.
Dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana.